Evet, Beşiktaş maçından sonra moral ve güven açısından bir yukarı çıkacağımız ve bunu pekiştirmek için de oynayacağımız bir maçta düşündüklerimizin tam tersi oldu. Oyun yavaş. Hücuma çıktığımız zaman hücum varyasyonları ve organizasyonu zayıf ve topa kaybettiğimiz toplar ki çok basit toplar kaybettik. Yani topu rakibe atıp verirsin diye verdiğimiz pozisyonlar ve her dönüşünde de hiçbir karşılama olmadan düşündüğümüz oyunun tam tersini oynadık. Rakip de bunu kullandı. Yani her takım da kullanır zaten. Rakibin de oyunu avantajlıydı. İki tane yedik. Daha fazla da yiyebilirdik. Yani hücuma çıktığımızda yediğimiz iki golde ve penaltı pozisyonunda pardon ve diğer golde baktığımızda birebir boğuşurken biri sakatlanıyor. Yani hiç olmayacak şekilde birebir boğuşmamız gerekiyor. Oyunu bıraktık. Veya boğuşurken sakatlanmasa bile rakibe avantaj verdik. Yani biz büyük takım olarak birebir savunmada başarılı olacağız ama bazen 2-3 de olduk artı defansta. Burada da rakibe pozisyon verdik. Hücum ettiğimiz her pozisyon sonrası baskı yapmamız gerekirken hiç bunları yapmadık. Yani tamamen yanlış bir oyun çıktı ortaya. Bu maç bize kazandırsa bile bu oyun bizim oyunumuz değil. Bu oyuncular da bizim oyuncularımız değil. Yani böyle oynayamazlar. Birebir sayarsak hepsini, yani bir maç kazanılması için birebirden başlayarak hücum ve savunma iyi yapacaksınız. Rakip kimse ona üstünlüğü sağlayacaksınız. Aynı şekilde 11'e 11 de en azından 11-11 iyi olmak, kazanmak için bir avantajdır. Ama en az 6-7. olacak. Bugün hiç yapmadık. Rakibe yardımcı olduk. Verdik topu, peşinden koştuk. Son bölümde pozisyon da bulduk, goller de bulduk ama bu bizim oynayacağımız oyun değil. Bu şekilde de hiçbir oyuncumuzun oynamasını beklemiyorum. Evet, eleştirilecekler. Biz de eleştireceğiz. Ama bir gerçeği kabul edeceğiz. Yani Trabzonspor oyun oynayarak maç kazanacak. Oyunu tutacak, hücum edecek, rakibi çıkarmayacak. Bugün hücum etmiş gibi görünüyor, hücum ediyormuş gibi göründük. Ama onu yapmadık, savunmada yapmadık. Oysa tam tersine baskıyla gitmemiz gerekiyordu. Burada fiziksel mi, zihinsel mi, teknik taktik mi hepsini değerlendireceğiz. Ama şu bir gerçek, sakatlıktan çıkan ve oynamayan oyuncumuz bile daha iyi oynuyorsa, daha arzuluysa, 3-4 gün önce işte diğer oyuncularımız %100 veriyorsa bir çelişkiler var. Bunları düzelteceğiz. Takımı düzelteceğiz. Çünkü burada oynayan her oyuncu sahaya çıktığı zaman %100 hazır demektir. Hiçbir mazerete sığınamayız. Çıkarken fiziksel bir sorunu varsa zaten oyuncu çıkmaz sahaya.
O zihinsel olarak kendini iyi hissetmiyorsa yine sahada olmaz. Çünkü onun kötü görüntüsünden ben rahatsız oluyorum. Seyirci de rahatsız, kendi de rahatsız olacak. Hiç orada oynamaması daha iyidir. Dinlensin. Böyle bir maç geçirdik. Bunu bir kötü oyunun sonucu olarak görmek istiyorum. Kendileri de söyledim oyunculara. Yeniden başlayın. Bu oyun ne kadar yanlış yapılacaksa onların yanlışların gösterileceği bir maç. Yani oyunda hücum nasıl edilmez, top nasıl rakibe verir? Bomboş. Yani rakip de boş, bizimki de boş. Yani öyle bir top atıyoruz ki rakibe niye boş attığımızı, yani renk karışır ancak o kadar olur. Bu çok kötü bir görüntüydü. Ben oyuncuların kalitesini ve becerisini bildiğim için onları göremedim. Mesela daha hazır olmayan, sakatlıktan çıkan, maç oynamayan ve bu kalabalık içerisinde rakip sahada Toni ile Umut daha ümit vardı bizim için. Bu çelişkili bir durum. Yani sürekli idman yapan, maç oynayan oyuncularımızın verimsizliğini neye bağlayabilirsiniz? İşte diğer maçın yorgunluğuna bağlayabilirsiniz. Düşünce olarak hazır değildi. Sorumluluk alırken farkında değildi. Yanlışları, doğruları, bunları kötü oyuncu diye söylemiyorum. Kötü oyunlarını söylüyorum. Bunu düzelteceğiz. Yani bunu değiştirecek olarak önce kendileri, biz yardımcı olacağız. Çünkü kendimizi, onlar da birbirleri kendilerini değiştirmeden, ben de kendimi değiştirmeden hiçbir şeyi değiştiremeyiz. Sadece mazeret, o işte iyi pas verme, o koştu, bu koşmadı, hakem öyleydi, işte rakip öyleydi. Yani onlara girdiğimiz zaman zaten çıkamayız. En büyük sıkıntı olur. Kafamızı yere eğip bu maç her oyuncu için başlangıç olacak. Ha, Antep maçında da kötü oynayabiliriz. Ama kötü oyun şöyle. %100'ünü iyi yaparsınız. Karşılığında bir sonuç alamazsınız. Bunu hoşgörüyle karşılar. Bugün 2-2 de beni mutlu etmez. 3-2 de olabilirdi. Var pozisyonları son bölümde. Yani 11-11 iken de vardı ama 10 kişi kalınca daha fazla oldu. Ama onlar bile bana yeterli değil. Bu kadar hücum ediyormuş gibi görünüp rakibe topu verip geriye gelmemek yani genç takımlarda olsa da bile hoş görülmez. Rakip de bunu iyi kullandı. Zaten uyumlu takım, transfer yasağı sebebiyle daha organizesi iyi. Ama biz de tam tersine o organizasyona yardımcı olduk. Zaten izlerken de görürsünüz. Hücumda gidip top kaptırıp arkasından gelmeyip geride sayı fazlayken gol yiyoruz. Dönüşte geriye ağır kaldığımız için yine gol yiyoruz veya pozisyon veriyoruz. Bu böyle zaten lig oynanmaz. Öyle bir takım yok ligde zaten. Lig kaldırmaz onu. O yüzden dördüncü beraberliğimiz bizim için iyi bir şey değil. Çünkü bu şekilde devam edemeyeceğiz. Ama tekrar söylüyorum, ben bu oyuncuların %100 daha farklı oynayacağını düşünüyorum. Onu da bekliyorum. Umarım ki öyle olur. Yani o da başta sorumlu benim tabii yani. Çünkü onlara görevi veren benim, çıkaran 15, şimdi 11 oyuncu, 5 oyuncu da oynattık. 16 oyuncu da ortalama bakarsak işte yani 12-13 kişi eğer bizim düşündüğümüzün gerisindeyse zaten o maç mucizeye kalır kazanmak. İşte olabilirdi bugün mucize. Son bölümde rakip 10 kişi kaldı. Diğer konulara zaten girmek istemiyorum.
Ali Kemal Bey.
Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak Gazetesi. Hocam sizden önce 6 resmi, 2 hazırlık maçı oynayan, yaklaşık 4 aydır bir arada olan ve oyun alışkanlığını yavaş yavaş edinen bir takım. Ve 4 günde bu takımdan Şenol Güneş olarak o edinen alışkanlıklardan nasıl vazgeçmeyi düşünüyorsunuz? Önümüzde bir milli ara var. Bugün gördük, çabuk oynamaya çalışırken telaşlı oynayan bir Trabzonspor vardı. Yani bir haftalık bir görev süreci. Perşembe günü zaten milli takımdan dönenlerle toplandınız. Üst üste 2 maç, 4 gün sonra bir maç daha var. Şu anda gördüğünüz tablo net olarak futbolcunun kalitesinden bahsediyorsunuz da fiziksel, mental ve oyun anlayışı için önceliğiniz neler? Neleri değiştirmeyi düşünüyorsunuz?
Ben şimdi anlatmaya çalıştım. Çelişkileri yaşadığınız için sıkıntı var. Bu oyuncular için de, bizim için de, hocalar için de geçerli. Şimdi 3 gün evvel %100'ünü veren bir takım vardı. Yani 10 kişi de kalsa 11. Oyun başında rakip sahaya oyunu yığmaya çalışan, oynamaya çalışan 10 kişi kaldığı zaman da bu sefer tersine savunmaya. Savunmada yani elinden geleni yaptı %100. Bu maçta %100'ünü verdiğini düşünemiyor. Veremedi de, kötü niyetli değil. İşte anlatmaya çalıştığım şey o. Bunu zaten çözeceğiz. Bunu kendi çözecek, biz de yardımcı olacağız. Yani %100'ünü verdiğini düşünmüyorum oyuncu. Veremedi. Yani şimdi orada bakıyor böyle, oyuna bakıyor. Farkında değil yani. İşte hücuma çıkıyoruz, top kullanacak, top isteyecek. Kaybediyoruz, geriye çabuk geri birebir boğuşacak. Yani şimdi golleri görürseniz ve pozisyonları birebir boğuşmada rakibe biz geride de birebir boğuşacağız. Gerekirse faul yapacaksın. Önde de yapacaksın. Yani rakip de dövüşecek, siz de dövüşeceksiniz. Bu bir eksiklik. Bunu oyuncuda hiç yoktu diyemem. Çünkü bu oyuncularda var o. Sıkıntı bu. İşte 3 gün evvel yapıp da bugün yapmamışsa onu şöyle düşünebilirim. Kendimi de eleştiririm. Yani demek ki bunlar hepsini değiştirip yeni takımda çıkmam lazımdı. Eğer bunu yapmıyorsa. O geliyor aklıma. Bir arayışımız olacak yani. Yani değiştirir, değiştirmeyiz. Ama şu andaki oyun beni tatmin etmiyor. Oyuncuların verimi de bu maç için söylüyorum. Çünkü burada daha hücum edip takımın oyununu görmek istiyorduk. Biz iyi oynayıp mesela ikinci yarı 10 kişi kaldılar. Ondan önce de biraz atak yapıyorduk işte. Rakip sahada oynamaya çalışıyorduk. Rakibi hiç çıkarmadan pozisyon arayışlarımız oldu. Gol gelmese işte direğe vurdu. İşte kafayla vuramadık, ayakla vuramadık. Offside oldu. Deriz ki elimizden geleni yaptık, olmadı. Bunu hoş görebilir, bunu düzeltebilirsin. Ama bu diğer öyle değil. Yokuz sahada, yani sahada yoktuk. Yani rakibin üstüne oynaması da değil. Bizim hatamızdan topu gidip veriyoruz, arkasından koşuyoruz. Bunu hiçbir şey tarif edemez. Bunu çalışma düzeltmez. Bunu konuşuruz. Kendi oyuncumuz da bilecek, biz de bileceğiz. Yani geride duruyorsan bir fazla insan zaten rakibi oynatmaman gerekiyor. 2 kişi, bir kişi ise 3 kişi geliyor zaten. 6 kişi geliyorsa geriden gelen varsa geri döneceğiz. Yani bunlar da bunu şöyle diye düşünmek doğru değil. Hoca geldi, bütün oyuncular eleştirdi. Hayır, oyuncular bu gerçeği bilecekler.
Sahaya giren oyuncu sakatlığı yoksa, kendini iyi hissetmiyorsa, yani kendini iyi hissediyorsa sahaya çıktı mı %100. Ama yoksa çıkmayacak sahaya. Bugün öyle bir görüntü göremedim. Son bölümde doğaçlama olan hareketler var. Şimdi oyun formatının iyi olması için önce bu gayret olacak. Kenardan kullanacaksın, ortadan yapacaksın, şut atacaksın. Bir sürü çalışmalar yapıyoruz. Demin söylediğinizde geçmişi birini karalamak, birilerini eleştirmek oyunculara değil. Bunun antrenmanla ilgisi yok. Bunun hocalarla da ilgisi yok. Yani sezon başında çalışan adam fiziksel değerleri iyi de hareketli de canlı da onu göremiyorum. Hücum ediyoruz, hücumda göremiyorum. Dönüyor, rakip önde de basacağız, geride de basacağız, onu da göremiyorum. Neyi eleştireyim yani? Onun için söyledim kendilerine. Yani bu şekilde oynamanız mümkün değil. Ha bu siz misiniz? Hayır değil. Bizim oyuncular bu değil. Bugün rakip pas yapacak adam geliyor mesela işte yaşı kaç bilmiyorum. Her pozisyonda gelip bana etkili oluyorsa sen de onunla oynuyorsan kendini geliştirmelisin, eksiğini görmelisin. Ha burada biz ne yapacağız olarak bir kişi daha fazla tutarız. Mesela ikinci yarıda 1-0 olduğu için halletmez. Bu sefer Tony'yi koyduk aynı tarafa. Yani bek de geliyor. O da orayı kullan. Ve o da doğru oldu. Çünkü zaten gerideyiz. Yani onu tedbir almak değil de tam tersine hücumda orayı kullanmak. Tony de iyi oynadı yani. Orta attı, işte etkili oldu. Yani ben o kadar da çıkarabileceğini beklemiyordum. Hatta biraz daha geç alırım diye düşünüyordum. Fakat yani aldı, verdi, çıktı. Sakatlıktan çıkmış. Eksik dediğin oyuncu sezon başından beri çalışıp da oynadığı halde eksik olan oyuncu olmaz. Olmamalı. Onu düzelteceğiz. Onların kötü niyetli olmadığını düşünüyorum. Hepsi iyi niyetli, iyi çalışıyor ama bunu görmeleri lazım. Bu demin dediğiniz oyunda da bu. Bireysel kendi formunda da bu. Yani oyuncularımızın hepsi sahada ben Antep maçına gittim en az 6-7 oyuncu 11-11 olacağız da olmamız gerekiyor da 6-7 oyuncu olması da olmaz, kazanamazsın. Tesadüfen kazanırsın. Ha gayret etti de becerisi yoktu, kaçırdı. Rakibi az pozisyon. Mesela baktığın zaman hücum ediyor görünüyoruz. Oyuna hakim görünüyoruz. Yani rakip her çıktığı pozisyon sana geliyorsa hiç biz rakibin karşısında ya bizden bir oyuncu yok ya. Olan da boğuşmuyor. İki pozisyonda zaten birinde Savic, birinde Denso sakatlık pozisyonunda bıraktı. Birinde Eren bıraktı. Herkes bir sakatlık. Böyle bir şey ilk defa gördüm ben. Yani hepsi üst üste olur mu kardeşim ya? Hani biri yaptı, öbürü yardım eder. Yani santranın ilerisinde oluyor, ortasında boğuşurken aman faul mu diye bırakıyoruz veya sakat diye bırakıyoruz. 3 tane böyle pozisyon oldu. Ataktayız güya. Bunları yani çalışacak bir şey değil, zihin olarak değişeceğiz, yapacağız. Yani bu kadroda bunu yapacak oyuncularımız var. Kadromuz geniş. Şunu söyleyeyim. Taraftar haklı olarak üzülecek, kızacak. Çünkü o zaman da sahaya yansıyor. Mesela Dinamizminden faydalanacağım oyuncu o sorumlulukta gereğini yapmasa seyirci de kötü gidince tepki koymaya başladı. Ha doğru değil, yine olmalı çünkü maç 3-2 de bitebilir. Bu 3-2 bitse de lehimize bu gerçeği değiştirmez. Yanlışları görmemesinden gelemeyiz. Bu oyuncuyu kötülemek için değil, düzeltmek için bir şans. Yani biz savunmada kalıp da gol yemeyebilirdik. O da yanlış olur. Biz futbol oynayarak rakipleri yeneceğiz. Bunun için de hazırlanacağız. Eğer böyle yapmazsak zaten bir yere varamayız. Yani biz burada hiç hücum etmeden, rakipten gelmeden 0-0 bitse de bizim için aynı şeydi. 2-2 bitti. Ha 3-2 de bitebilirdi. Yani tekrar başa dönüyorum. Bugünkü oyun ne beni ne oyuncuyu memnun ettiğini düşünmüyorum. Ama üzülerek de çözülecek bir iş değil. Çalışarak, konuşarak, dersleri oyuncu da ben de çıkararak. Çünkü bunun yönetimle ilgisi yok, seyirciyle, önceyle ilgisi yok. Bir yerden başladık. Ben Beşiktaş maçına baktığım zaman 10 kişi kalıp savaşan oyuncuyu elinden gelen gayreti gösteriyor. İyi oynamak başka bir şey. %100'ünü verdiğini bugün veremediklerini görüyorum. Bunu kasıtlı yapmadı. Ama o hale içerisinde. Bir de oyun akışı olmadı. O coşku gelmedi. Son bölümde işte gol gelince hadi bilen yapıyoruz ama onu oyun başında yap. Sonra yorulursa yorulduk deriz. Yani ölçü alacak bir maç değil. Eğer fiziksel olarak çok kötüyseler ikinci yarış gitmemeleri lazım o kaleye o zaman. Yani son bölümde. 10 kişi kaldı diye pozisyon gol attık ama yani goller geldi ondan sonra ama ondan önce de atak yapıyoruz ama ataklarımız biz düşündüğümüz değil. Ya aceleci, ya geç, ya yersiz, kayıp sonrası baskılarımız yanlış, yardımlaşmalarımız. Yani bunları <laughs> yaptık, çalıştık, iyi olduğunu düşündüğümüz şeyleri hep eksik gördük. Ama zaman zaman yapılan 2-3 tane pozisyon var. O da çok aceledir. Vurulamayan, gol atılamayan pozisyonlar var. Futbol adına tamamen olumsuz bir gece geçirdik bu akşam.
Hocam ben Umut Bozok'u sormak istiyorum. Siz gelmeden önce kadroya giremiyordu. Siz de Beşiktaş maçında tercih ettiniz. Kadroda yoktu. Bu maçta da son tercih olarak oyuna girdi. Attığı gol dışında da istekli bir Umut Bozok olduğunu gördük. Biraz önce kendisiyle de konuştuk. Sizden görüştüğünü söyledi. Siz Şenol Güneş olarak Umut Bozok'a bir haksızlık yapıldığını düşünüyor musunuz?
Yani kimseye haksızlık yapılmaz. Trabzonspor'da haksızlık yapılmaz. Pardon. Sorun var. Yok. Trabzonspor'da kimseye haksızlık yapılmaz. Öyle bir haksızlık değil. Yani niye yapılsın haksızlık? Şartları bilmiyor. Yani hep bir mazeret ararsak, kendini haklı çıkarırsak zaten çözemeyiz. Zaten o yapılıyor. İşte bir tanesi diyor ki iyi pas verip alamıyorum. Nasıl alamıyorsun? Rakip o zaman kovala. Oyuncu da bu oynamadı. Oynadığın zaman oldu, oynadı. Oynayacak, bekleyecek, girdim görecek. Şimdi eğer olumluysa daha önce olumsuz bir şeysi vardı. Ben onu eleştirmek, demin de söyledim ben. Yani oyuna girip de o gayretiyle bir şey yapmak isteyen neticede bir pozisyona girdi. Rakip sahadaydık. Ha, önceden niye almadım? Tony'yi de hatta daha geç almaya düşündüm. Takım iyi gitseydi. Çünkü bunların fiziksel ne olduğunu bilmiyoruz. Yani idmanda çalışıyoruz ama zaten 3 günde bir maç yapıyoruz.
Oynamamışlar, maç oynamamış. Sakatlıktan gelenler var. Yani orada sıkıntımız da var ama bunlar takımın ihtiyacını tamamlayacak oyuncular. Formdaysa zaten başarılıysa götürür. Ama burada şahısları biz öne çıkarıp takımı silmek için değil, genel konuşuyorum. Herkesin olumsuz olduğu bir dönemi konuştum. Siz şahıs sordunuz, ona da cevap vereyim. Umut girdi, gayret etti, oldu, hırslıydı. Bu güzel bir şey. Bu yanlış değil, bunun artısı var. Bir başka maçta yine sonradan girer veya direkt oynar, yine iyi yapar. Mesela ben geçen maçta dışarı aldım Deniz Draguş'u. Gayretli çalışması olur diye düşündüm. Ama verimli ve kopuk oynadı. Zaten ondan sonra koptu oyunda. Yani çünkü performans olarak rakibe baskı yapacak, topu aldığı zaman beceriyle kullanacak oyuncu. Çünkü o zaten sezon başından beri ve oynadı. Aynı şey Cihan için de geçerli. Cihan da çok hareketli, çok gayreti de var ama netice almada sıkıntısı var. Şimdi kötü diyemeyiz ama iyi de diyemiyoruz çünkü netice almamız gerekiyor. Öteki başka bir eksik yaptı. Diğerleri Orsic var, Bardi var. Daha çok şey beklediğimiz oyuncular. Bunlar neticeye katkı yapmadı. Bardi'nin şutu var, daha fazla pas atması lazım. Orsic'in ofansif defansif iyi olması lazım. Beki gelip bizi de hücumda etkili, biz gidince hücumda etkisiz. O zaman koyarım oraya Tony'yi dedik. Daha sonra ortada da sıkıntımız var. Yani bizim kimi değiştirsem bugün evet dersiniz yani. %90 yani şu 11 oyuncudan yani iyi olan diyeceğimiz oyuncu sayısı az. Bunu söyledim kendine. Bu kadar azın olduğu bir sonuç olmazdı. Dolayısıyla orada değişiklik yapıp sahaya yığalım dedik. Ama hep gitmeyince değişiklik yaptık. Son hamlemizi onunla kullandık. Çünkü orada olmadığımız müddetçe o zaman gol atma şansımız da yok. Mesela aynı pozisyonda Poyraz'ı da koydum. Gayreti, koşusunu, şut atmasını bekledim. Ama göremedim. Bu Poyraz'ın kötü olduğunu göstermez. Ama kötü oynadığını gösterir. Ötekinin daha iyi olur. Bir başka başta koyup tersi olabilir. Bunları yaşayacağız ama bunlar 2-3 tane, <laughs> 4 tane olur. Bugün sayı fazla. Onu anlatmaya çalıştım. Oyuncular bilecek, ben de bileceğim. Yani şimdi dışarıda kalan oyuncularımız olsaydı öyle hepsi denebilir. Hiçbir şey bazı değil. Bugün rakibi yenmek için şimdi sonradan koyduğumlar iyi oynadı, onları koysaydın kazanabilir diyebiliriz. Bunları koyup ilk başta oynattıklarında maç kazanabilirlerdi. Ama kendi oyunlarını oynasaydı. Oynamadığı için onu araştıracağız. Araştırma derken zaten belli yani bu psikolojik olarak, zihinsel olarak konsantrasyonunun karşılığı, yani oyuna motive olmuş olabilir ama oyun karşılığı yok. Bunun altında ezilmiş olabilir. Bunun birlikteliği zayıf. Yani şimdi az evvel ben de maçı bir daha dedim, gol işte kısa bir görüntü verdi. Ona izlerken gördüm. Yani o öyle gol yiyecekse zaten hiç çalışmaya, antrenmana gerek yok.
Hücuma gidiyor. Topu veriyoruz. Adam geliyor, bize oynuyor. Adam geliyor. Sonra zaman geçiriyor. Adam bir daha alıyor, veriyor. Biz hiç rahatsız olmuyoruz. Hiçbir şeye tepkimiz yok. Son bölümde tepkimiz vardı. Yani bu tepkiyi koyan oyuncu son bölümde daha önce niye? Bir uyuştu sanki. Dedim ya, 3 tane oyuncu sakatlık pozisyonu geçirerek 3 tane net pozisyon veriyorsak diğerlerini zaten saymıyorum. Bunları söylüyor da rahatlamak istemiyorum. Rahat değilim, üzgünüm, kızgınım ama bu oyun büyük bir hayal kırıklığı. Oyuncu için de benim için de. Ben sonrasında bu kadar olumsuz şeyler söylemem ama olumsuzlar şunun için. Burada dibe battığını bilecek. Belki bir maç daha, bir maçta ama bu böyle devam etmeyecek. Edemez yani. Ne dedim az evvel? Beşiktaş maçında beraberliğe bile razı değildim ben. Ama oradaki niyetin, savaşmanın burada olacağını düşündüm. Ve hücum varyasyonunda kendimizi görmek maçıydı. Şimdi hiçbir şey görmedim ben. Yani şu anda bana desen ki ne antrenman yap, yaptıklarımızın hiçbiri yok ki burada. Onun için yani oyuncu da aynı şeyi görecek. Yani ben sana pas yap, bindir, git işte kaybettim, baskı yap diyorum. Sen topu dururken atıyorsun rakibe, rakip geliyor hiç karşılamıyoruz. Sen, o, öbürü fark etmez. Ben. Yani hiç fark etmez. Yani bu adına konuşacağımız konu gizli bir tarafı yok. Bu eleştiri yaparken de kamuoyunda bunlar kötü oyuncu demiyorum çünkü iyi oynadıkları maçlar var. 3 gün evvel %100'ünü verdiler. Top kullanırken hata varsa onu düzelteceğiz. Yani daha kendimizi vermek durumundayız. Hem oyuncu hem ben zaten biz yapacağız. Taraftar da destek olur. O zaman iyi gördü mü alkışlıyor zaten. Yanlışı gördü mü mesela buna rağmen destek oldular son bölümde. Hadi biraz daha süre olsaydı belki gol atacaktık.
Yeni Çağ Gazetesi .com.tr Turgay Beşyıldız. Hocam Draguş iki maçtır istenileni veremiyor ama takım 2-1 mağlupken, gol ararken, bir oyuncunun top ayağındayken ona yuh çekmeyi de gerektirmez. Bu oyuncunun rehabilitesi ve ruh hali nasıl toparlanabilir mi kısa sürede? Teşekkür ederim.
Şimdi tabii ben maçta da dışarı aldım. Kendine de söyledim. Sen yeteneklerin var, fizik gücün de var, çabukluğun da var. Yani onları burada yapsan bu maçta gol atar. Bazen ekstra hareketler yapıyor. Santrafor, sağ açık, sol açık hepsini oynar bana göre. Ama bunu coşkuyla yapmadığı zaman zaten oyunda yok. Yani ne yaptığı belli olmuyor. Halbuki ikiye birleri yapabiliyor. Ha, eksikleri var. Ama o eksiklerin 10 tanesi varsa 5 tanesinde de başarılı olur. Hiçbirinde olmadı. Bunu yapmadıkça baş içinde belki bir fırtına kopuyor. Yoksa almazdım dışarı. Yani bir santrafor olarak işte hareketli oyuncu. Umut'tan bahsettik az önce. Umut da top alışverişi değil. Onu da koyup orada kaybolabilirdi. Bunun ne çıkacağını bilmiyoruz. O daha dinamik olduğu için, daha çabuk olduğu için onu bekledi. Kenara aldık, olmadı. Dışarı aldık ama o da bilecek ki ya bu olumsuz durumdan çıkmak için çok çalışacak, hiçbir şey kafa takmayacak veya bu da olmayacak. Yani o öbür türlü yürümez ki yani. Ya onu diyecek, bunu diyecek. Şikayetleri de yapamayız.